Uyu şimdi sevgilim. Uyu şimdi, sen uyu. Kırdım mı, incittim mi diye hiç düşünmeden rahat rahat uyu şimdi sevgilim. Nasılsa varım ben. Nasılsa sevdana prangalı yüreğimle gidemem ben. Kır, dök, defalarca incit. Sonra da yanında rahatça uyuyabileceğimi zannederek uyu sen sevgilim. Uyumuyorum işte ben. Uyuyamıyorum. Senliyken bile artık sensiz olan bu koca yatakta, gözyaşlarım sessizce ıslatırken yastığımı uyumuyorum. Anlıyor musun? Uyuyamıyorum ben. Peki ne mi yapıyorum? Naz makamında seni Rabbime şikayet ederken dilim susuyor belki ama gözyaşlarım hal dili ile Rabbim mevzuyu biliyorsun. Hasbiyallahu ve nimel vekil. Vekilim sensin Rabbim diyorum. Hani sevgilim, sen benim bir gün seni bırakıp gitmemden hiç korkmuyorsun ya. Hani nasılsa varım ya ben. Hani nasılsa seviyorum ya ben. Hani nasılsa yanındayım ya ben. Peki kuldan korkmuyorsun da. Ah, o ezanların boynuna bir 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 gün ah diye dolanır diye de hiç ama hiç mi korkmuyorsun sevgilim?
Biliyor musun sevgilim, her gözyaşında değerin kirpiklerinden damla damla daha da düşerken sen aslında bendeki seni yok ediyorsun. Ama anlamıyorsun, bilmiyorsun sevgilim. Bugün ben senle düşlerle doluyken bir gün sen de benli düşlere hasret kalacakken aşktan müebbet yiyeceksin. Uyu sen, uyu. Rahat uyu sevgilim. Bugün ben uyuyamazken bir gün mutlaka yaşattığını yaşarken bulacaksın. Ben başka bir baharda çiçek açarken bir gün mutlaka. Şiir Nevin Aktekin Gülfırat. Seslendiren Sernil Destina.